Yüksek Yargı Kalem Hizmetleri, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizin konuları, kanun yollarına başvurulması halinde dosyanın gönderilmesi için yapılacak işlemler, harç gider avansı ve delil avansının ödenmesi, harçların ve para cezalarının tahsili. Kanun yollarına başvurulması halinde dosyanın gönderilmesi için yapılacak işlemler. Mahkemece verilen hükme karşı, istinaf veya temyiz kanun yoluna başvurulması, merci tayini isteminde bulunulması ya da noksan ikmali için dosyanın iade edilmesi halinde, U Y A P üzerinden kanun yolu formu ve dizi pusulası hazırlanarak Bölge Adliye Mahkemesi Cumhuriyet Başsavcılığı veya Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilir. Kanun yararına bozma talebinde bulunulması halinde, dosya Cumhuriyet Başsavcılığınca U Y A P üzerinden bakanlığa gönderilir. Kanun yollarına başvurulması halinde usul kanunlarına göre yapılması gereken işlemler tamamlandıktan sonra dava dosyası, dizi pusulası düzenlenip, dosya gönderme formu doldurularak, bu yönetmeliğin beşinci maddesinin sekizinci fıkrası saklı kalmak kaydıyla elektronik ortamda Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilir. Bu form, kararı veren dairenin adı, esas ve karar numarası, karar tarihi, suç tarihi, suç türü, sevk maddeleri, kararın niteliği ve uygulanan maddeler, sevk nedeni, dosyanın öncelik durumu ile kararın tebliğ bilgileri sütunlarından oluşur. Harç, gider avansı ve delil avansının ödenmesi. Davacı, yargılama harçları ile her yıl bakanlıkça çıkarılacak gider avansı tarifesinde belirlenecek olan tutarı dava açarken mahkeme veznesine yatırmak zorundadır. Gider avansı, her türlü tebligat ve posta ücretleri, keşif giderleri, bilirkişi ve tanık ücretleri gibi giderler için davacıdan alınan meblağı ifade eder. Adli yardım talebiyle açılan dava ve işlerde adli yardım konusunda bir karar verilinceye kadar harç, gider ve delil avansı alınmaz, kanunlardaki özel hükümler saklıdır. Gider avansının yeterli olmadığının dava sırasında anlaşılması halinde, mahkemece bu eksikliğin tamamlanması için davacıya iki haftalık kesin süre verilir. Dava şartı olan gider avansının yatırılmaması veya tamamlanmaması halinde, dava, dava şartı yokluğundan reddedilir. Taraflardan her biri ikamesini talep ettiği delil için mahkemece belirlenen avansı, verilen kesin süre içinde yatırmak zorundadır. Delil avansı, tarafların dayandıkları delillerin giderlerini karşılamak üzere mahkemece belirlenen kesin süre içinde ödemeleri gereken meblağı ifade eder. Taraflar birlikte aynı delilin ikamesini talep etmişlerse, gereken gideri yarı yarıya avans olarak öderler. Taraflardan biri avans yükümlülüğünü yerine getirmediğinde, diğer taraf bu avansı da yatırabilir.
Delil avansını yatırmayan taraf, o delilin ikamesinden vazgeçmiş sayılır. Tarafların üzerinde tasarruf edemeyecekleri dava ve işlerle, kanunlardaki özel hükümler saklıdır. Delil avansının ödenmesine, hakim tarafından dilekçelerin verilmesi, ön inceleme aşaması veya tahkikatın başında karar verilir. Harç, hukuk muhakemeleri kanununa göre tahsil edilmesi gereken avans ve para cezaları elektronik ortamda tahsil edilebilir. Tahsil işlemi bankalar aracılığıyla olabileceği gibi baro kart, kredi kartı ve benzeri araçlarla da yapılabilir. Gider ve delil avansı olarak tahsil edilen paraların, mutat ödemeler dikkate alınarak belirlenecek olan günlük ihtiyaçtan fazlası bakanlıkça belirlenen bankaya yatırılır. Harçların ve para cezalarının tahsili. Harçların ve para cezalarının tahsili için gereken müzekkereler yazı işleri müdürü tarafından yazılır. Her yıl bütçe kanunu ile belirlenen terkin sınırının altında kalan harçlarla ilgili müzekkere yazılmaz. Harç tahsil müzekkereleri kararın tebliğ tarihinden itibaren en geç bir ay on beş gün içinde yazılmak zorundadır. üç bin dört yüz iki sayılı Kadastro Kanunu'nun otuz altıncı maddesinin üçüncü fıkrası uyarınca harç tahsil müzekkereleri hükmün kesinleştiği tarihten itibaren on beş gün içinde yazılır. Yeni bir derste yine görüşmek üzere.